Yaz sıcağında zaten beynimiz fokur fokur kaynarken tatlış tatlış hikayeleri olan hemen akıp bitebilecek kitaplar önermek istedim. Okuduğum kitap stoğu bitti artık. Yeni kitaplar okumam lazım. Hüseyin Rahmi Gürpınar önermedim.
İyi, şaşırdık mı? Evet, şaşırdık gerçekten. Felsefe sorgulamak değil midir? Sen bir sayısalcı olarak felsefeden nasıl uzak olursun?
Eğitim sistemimiz sorgulama üzerine mi? Yani onu tartışmak gerekiyor. Biz neyi sorguladık ki şimdiye kadar? Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte yazın plajda, sahilde, deniz kenarında, tatilde, çayırda, bayırda, ne derler, yaylada tatile gittiğinizde yanınızda götürüp böyle kolay kafanızı dağıtmalık, sizi yormayacak, hemen akıverecek, ya ben ne okudum diyeceğiniz kitaplar önermeye geldim.
Yaylada.
E, hepsini seçerken çok özenli davrandım. Çünkü bu yaz sıcağında zaten beynimiz fokur fokur kaynarken bir de onu çalıştırmak için kullanmayalım istedim. <laughs>
Daha çok kanımız kaynıyor, beynimiz faydalanıyor bundan.
Zaten çok çalışmıyor diyecektim de neyse demiyorum. Tamam, kötü espriler yapmıyorum. Ee, şöyle bir şey, yazın ben de böyle çok ağır kitaplar okumayı sevmem deyip Marcel Proust'a başlamam da <laughs> ilginç oldu ama e, böyle sahildeyken, plajdayken ya da dediğimiz gibi yayladayken, köye gitmişken okuyacağımız böyle kafamızı dağıtmalık, e, sizi yormayacak, e, kurgusu ağır olmayan, birazcık daha böyle e, tatlış tatlış hikayeleri olan, hemen akıp bitebilecek kitaplar önermek istedim.
Ya.
Ee, bu şekilde bir yaz kitap önerisi videosu da olsun istedim kanalımda. Olmasın mı?
<laughs> Olmazsa olmaz bence.
Olmazsa olmaz tabii ki. Daha sonra bize diyorlar ki az kitap öneriyorsun. Ben sürekli kitap öneriyoruz lan. Ben o kadar okumuyorum <laughs> diye şimdi. Okuduğum kitap stoğu bitti artık. Yeni kitaplar okumam lazım ki güzel kitaplar önermem gerekiyor. Ee, yavaştan o zaman ilk kitabımıza başlayalım istiyorum.
Hatta şimdi yani bilmiyorum, önerdiğini düşünmüyorum ya da sonradan ekledim mi haberim yok ama ben dedim Hüseyin Rahmi Gürpınar kesin önermişsindir dedim. Sonra yorumlarda şey diyecekler, ne yapıp ne edip lafı Hüseyin Rahmi Gürpınar'a getiriyorsun Saime Hanım.
<laughs> Sen de ne ediyorsun, ne ediyorsun, Hüseyin Rahmi Gürpınar'a çıkarıyorsun lafı diye. Hüseyin Rahmi Gürpınar önermedim.
İyi, şaşırdık mı? Evet, şaşırdık gerçekten.
O zaman seni kırmıyorum, öneriyorum diye.
<laughs>
<laughs> Bakalım şurada bir tane mürebbiye var. Ben olsam yazın Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Gulyabani okurdum.
Ya Gulyabani benim için bilmiyorum alakası var mı yok mu?
Evet, var.
Kemal Sunal, Süt Kardeşler gerçek. Süt Kardeşler değildi.
Evet, aynı aynı.
Yok, Gulyabani'ydi direkt filmin adı.
Evet evet, Gulyabani'ydi. Ee, o filmin kurgusu aynı.
Aa.
Aynı yani. Ee, çok tatlı bir kitap, güzel bir kitap. Bazen sinir olabiliyorsunuz kitabı okurken ama e, böyle hani çok hızlı akan, e, eğlenceli, olay örgüsü böyle tak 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 giden e, bir kitap. Yazın size okumak için hiç yormayacak bir kitap kesinlikle. Hüseyin Rahmi Gürpınar zaten bütün kitapları çok eğlenceli ve güzel. Hepsini yazın okuyabilirsiniz. Ben çok fazla önerdim diye bu videoda aslında önermemiştim. Şimdi Okan Bey de lafı açmışken dedim ki hadi gönül bir yerde imrenir sevda ötürü önermeyelim de Gulyabani'yi önerelim istedim. Yoksa Mürebbiye falan da çok tatlı bir kitap ama ben nedense Gulyabani'yi daha çok seviyorum. Ee, bir de kapak tasarımı inanılmaz güzel.
Ya muazzam bir kapak. Bu İş Bankası'nın bu ya çalışması çok iyi. Gerçekten yapılmış en iyi çalışmalardan biri.
Ben bir de Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bu kitap arkasındaki fotoğrafını gördüğümde hep şeye benzetiyorum. Nejat Uygur'a benzetiyorum.
Ha, evet benziyor.
Evet.
Evet gerçekten benziyor. Güzel, o zaman ilk önerdiğimiz kitap bu değildi ama artık Hüseyin Rahmi Gürpınar'la videomuza başlamış olduk. Ee, yazın okuyabileceğiniz, eğer hala şans vermediyseniz, hala benden duymadıysanız Hüseyin Rahmi Gürpınar'a lütfen bir şans verin. Özellikle Gulyabani, Mürebbiye, Gönül Bir Yer Değmenleri, Sevda Aytür en sevdiğim kitaplarıdır. Mutlaka mutlaka ama mutlaka Hüseyin Rahmi Gürpınar'a yaz için şans vermelisiniz. Şimdi geçelim diğer seçtiğim kitaplara. Şimdi bu kitapların hepsi ince seçmeye çalıştım. Dediğim gibi ince olsun, sayfa sayısı az olsun ki yani sıkılmayalım. Birazcık daha kafamızı yormayacak kitaplar. E böyle deyince aklıma ilk gelen yazar benim Peyami Safa oldu. E, çok severim kendisini. Edebiyatta yine zaten çok e, önemli bir yere sahip bir yazar. Bende de şu anda e, bu Ötüken Yayınlarından iki tane kitabı var. E, çok severek okumuştum. Özellikle Fatih Harbiye'nin zaten dizisi var. Öf, dizisi değil mi? Dizisi vardı. Bilmiyorum, izlemedim de e, konu bütünlüğü galiba bir zengin, bir tane kız var, bir zengin çocuk var, bir fakir çocuk var. Buradaki kitaptaki gibi. Onun arasından gitgelleri yaşayan bir e, kızımız var. E, onunla ilgili ama nasıl diyeyim, Pe- e, Peyami Safa okumak çok tatlı yani, kolay. Hemen akıyor ama böyle çok güncel konulara da değiniyor. Çok güncel konular dediğim genellikle hani dönemi eleştiren çok güzel konular. Düşünün ki bundan yüz yıl önce, kaç yıl? yüz yıl olmuş mudur? Olmuştur bence. Olmuştur. Yaklaşık yüz yıl olmuştur. bin dokuz yüz yirmiler. Yani olmuştur ya, tamam. Ee, yazılmış o dönemi eleştiren işte e, çatışması, böyle kültürel çatışmayı eleştiren ki bu döneme kadar düşünün aynı konular, aynı muhabbetler e, geçiyor. O yüzden Peyami Safa böyle bir oturuşta bitirebileceğiniz çok çok tatlı bir yazar. Yaz okumak, yazın okumak için e, mutlaka başvurabileceğiniz yazarların başında. Özellikle böyle sıcakta bizim meşhur bir reading slump'ımız var ya, sıcaklarda ona girdiyseniz Peyami Safa sizi o reading slump'tan çok rahat çıkartır. Diğer kitabı ise dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Ee, bu kitap birazcık e, hüzünlü. Bir çocuğun hastanedeki geçen durumlarıyla alakalı gerçekten hüzünlü bir kitap ama çok tatlı bir kitap. Gerçekten e, buna okumadıysanız bir yer verin. Yaz için biraz üzüntülü olabilir ama çok hızlı okunur. E, çok böyle parça parça zaten. E, okuması çok zevkli, altını çizeceğiniz çok cümle olacaktır. Bir de çocukların hastanede yaşadıklarıyla ilgili böyle e, bir dram var ortada. E, yaz için hani bir tık belki üzüntülü olabilir ama yine başlayıp bitireceğim diyorsanız da çok eğlenceli bir kitap olacaktır. Peyami Safa'nın bütün kitapları çok güzel.
Ben dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nun tiyatrosunu da hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Yani bilmiyorum şu an oynayanları. Bir ara İzmir'de falan böyle yani turne şeklinde geliyorlardı. İzmir'e de Geliyordu, yanlış yönlendirmeyeyim ama tiyatro oyunu da var diye biliyorum.
Hiç ben bilmiyorum.
Yani isim vermek istemem. Böyle Genco Erkal diyesim falan geliyor da.
Çok tanıdık. Çok tanıdık ama hani bana dokuzuncu Harbiye Koğuşu sanki böyle görmüşüz afişlerde gibi geliyor.
Evet.
Olabilir. Tiyatrosu olabilir. Bir araştıralım bakalım mutlaka.
Varsa bir afişini ben sizin için bırakayım.
Aynen. Buraya bir varsa tiyatrosu mutlaka.
Yani eskidir muhtemelen ama inşallah pandemi sonrası böyle güzel kültürel aktivitelere devam edersek böyle bir şeyi fırsatını da kaçırmayalım.
Çok güzel olur ya. Evet. Uz- o kadar uzun süredir tiyatroya gitmiyoruz ki çok özledim yani. En son neye gittik biz? En son şeye gittik ya. Yine Genco Erkal, Erdal Beşikçioğlu. Bir İdam Mahkumunun son... Yok ya. Neydi onun tiyatrosu?
Ben Piraye mektuplara gittim galiba.
Ee, şey ya Erdal Beşikçioğlu. Bir Deli... Bir Delinin Hatıra Defteri mi?
Tiyatro defteri miydi?
Öyle bir şey. Allah'ım gittim şeyi unuttum. Rezillik, tamam. Neyse en sonuna gitmiştim İzmir'e gelmişti.
Saime Hanım tiyatro konusunda sınıfta kaldı.
<laughs> Ya zaten hani öyle bir kültürüm yok da hani oldu mu denk geldiğimiz zaman uydu mutlaka zaman ayırdığımız şeyler seviyoruz yani öyle kültürel aktiviteleri. Neyse tamam, so- bir sonraki kitabıma başlıyorum o zaman. Yaz dediğimiz ne? Gezi kitabı aklımıza geliyor ve benim aklıma gelen Seyahat Jurnali e, kitabı Ali Bey'in. Ben bu kitabı daha önce de önermiştim bir videomda. Burada da önermek istedim çünkü böyle insanda gezme isteği uyandıran bir kitap. E, Ali Bey'in böyle bin sekiz yüz seksen beş ile bin sekiz yüz seksen sekiz yılları arasında çıktığı seyahat güncesi aslında bu. E, müfettiş olarak atanıyor ve e, böyle İran mıydı? İran, Irak, Hindistan'a kadar gidiyor ve gidiş yollarını falan anlatıyor. Yürüyerek gidiyorlar, at üzerine gidiyorlar, sonra nehirlen, nehirde böyle ev gibi bir şey yapıyorlar, kayıkla böyle gidiyorlar. Fotoğrafları falan var. O evin fotoğrafını bulayım mı size? Bu arada şey isteğim yok mesela benim. Bunu açık böyle kitap yazma, roman yazma isteğim yok. Ama günün birinde eğer bir şey yazacak olursam bu kesinlikle bir e, böyle seyahat güncesi olsun çok isterdim. Fotoğraf. Bu arada fotoğraflı. Yani Ali Bey'in o dönemde çektiği fotoğraflarla birlikte e, yapılmış bir e, kitap. İnanılmaz eğlenceli. Böyle yazın sahilde okurken nasıl diyeyim böyle gezme isteğinizi artıracak. Ya ben geldim bir haftadır Fethiye'deyim. Oysa adam ta Bağdat'a gitmiş, oraya gitmiş, buraya gitmiş. Ben niye oturuyorum bir haftamı burada geçiriyorum diyebileceğiniz bir e, kitaptır kendisi. Ay bulamadım ya istediğim görseli. Heh, ke- kelek deniyor adına bak.
Aa.
Aa, anladın mı? Sandal üstünde bir oda gibi bir şey var. Bununla e, komple o şey e, nehirden aşağıya yani bayağı on beş gün falan sürüyor yolculukları. Gözüküyor mu?
Evet, çok güzel ya. Yani gözüküyor.
Ya inanılmaz bir şey ya. Bir de bunun fotoğraflaması falan çok hoş. Bu on beş günde işte neler yaptıklarını, erzak orada durdular, erzak aldılar, şu oldu, bu oldu, işte batmaya başladı. Tamamen gerçek olaylar bu arada. Zaten müfettiş olarak gidiyor ve resmi kayıtlar bunlar. Hindistan'a kadar gidiyor. Çok güzel bir kitap. Buna mutlaka yer verin. Ali Bey gerçekten o dönemde yazılmış en iyi kitabı yazmış diyebilirim. Benim favorilerim, göz bebeklerimin arasında. Dediğim gibi yani günün birinde roman yazmak gibi bir hedefim yok ama eğer bir şey yazacak olsa, olacak olursam bu kesinlikle seyahat güncesi olurdu. Ee, çok istiyor isterdim yani böyle fotoğraflı ve daha büyük bir şey böyle Bir şeyler yapmak isterdim yani. O kadar gezmiyoruz ama.
<laughs> Bu Harry Potter'ın büyük kitapları gibi.
<laughs> Aynen, böyle çevrilsin falan. <laughs> Resimlerle böyle çok güzel olabilirdi. Yani benim yaz için plajda okumalık, yani bundan daha tatlı bir kitap ben düşünemiyorum. Ee, çok çok severek okuyacağınızı inanıyorum. Şimdi bir sonraki kitabım yine Türk Edebiyatı'ndan. Bu arada bunların hepsi gördüğünüz gibi Türk Edebiyatı'ndan özellikle seçmeye çalıştım. Çünkü böyle isimler bize yakın olsun, olaylar bize yakın olsun, tarih bize yakın olsun, konuşulan konular, kültürler bize yakın olsun istedim. Çünkü ben yazın o sıcaklarda bir de yabancı bir edebiyatın kültürüne ısınmak istemem yani. Kendi edebiyatımızdan bir şeyler okumak isterim ki bana yakın olsun, beni yormasın isterim. O yüzden genellikle de hep Türk edebiyatına yer verdim bu konuyla ilgili. Bir sonraki e, oku- önereceğim kitapsa birazcık daha yakın e, bir tarihin yazarı, yani güncel bir yazar. Barış Bıçakçı, Bizim Büyük Çaresizliğimiz. Bu kanalda bu kitabı daha önce önerdim mi bilmiyorum ama yine okuması çok rahat, yine ince, e, hemen bitirebileceğiniz gayet akıcı bir kitap. E, özellikle şunu da söyleyebilirim bu kitapla ilgili. Dili sizi hiç yormayacak bir kitap ve kurgu da e, olaylar da çok yakın. Yani güncel bir olay. Yani iki tane yakın erkek arkadaş var. E, bir tane de kız var. Mevzuyu anladın yani şu anda.
E Kavak Yelleri.
<laughs> Orada iki kız var. Burada tek kız var. E, yani mevzu yakın, anladın mı? Ama anlatış biçimi, kurgusu, olaylar, e, özellikle bu e, anlatılan kişinin o düşünceleri falan Barış Bıçakçı e, doğru söyledim değil mi? Bir an yanlış gibi. Yani çok güzel bir şekilde anlatmış bize. O yüzden yazın böyle sahilde, plajda sizi hiç yormayacak, hemen okunup bitebilecek bir kitap kendisi. E, listenize eklemenizde büyük fayda var okumanız açısından ve sizi Reading Slump'tan da çıkaracağını düşündüğüm bir kitaptır.
Vallahi yazlık aşk maceralarını tehlikeye sokuyorsun bu kitapla.
Ha, aynen bak, tam yazlık aşk macerası bir kitabı, biliyor musun? Gerçekten öyle.
Yani yazlıkların bulunduğu sitelerdeki e, mevsimsel aşk geçişlerine
<laughs> Aynen o ka- kaynayan kan. <laughs> Tam buna göre ya, yani oturur cuk oturur.
tehlikeli.
Ama hiç tehlikeli değil ya, güzeldir ya. Yaz aşkları güzeldir. Dinç tutar. <laughs> Bir sonraki yine bir e, Türk yazarımız. E, çok severek okuduğum, çok severek takip ettiğim bir e, kadındır kendisi. Pınar Kür, e, Sadık Bey kitabı. E, yine kurgusu çok akıcı. E, elli beş yaşında mı, kaç yaşındaydı ya? elli yaşlarında bir tane adamın başından geçen güzel bir kurguyla yazılmış ve sonu sizi şaşırtacak e, bir kitap. Böyle düşün yani, dedim ya mesela şey gibi değil bunlar. E, Puslu Kıtalar Atlası gibi değil, düşünmenize gerek yok yani. Okuyup geçebileceğiniz kitaplar. O nedenle de böyle yazın siz sıkıldığınızda hemen alayım okuyayım beni sıkmasın dediğiniz bir kitap da kesinlikle Pınar Kür'ün Sadık Bey kitabı olacaktır. E, ben çok severek okumuştum. Kaç yıl önce okudum ben bunu ya? üç dört yılı vardır herhalde. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum ama o zamandan beri hep aklımda böyle e, fikrimde böyle güzel kaldı. Güzel kalınca da e, dedim ki yani size de önermek için doğru bir kitap olduğunu düşündüm.
Yani özellikle sonu falan mesela direkt aklımda. Yani öyle bir son beklemediğim için e, severek okudum, severek takip ettiğim e, yazarlardan biridir Pınar Kür. E, Sadık Bey de e, sevdiğim kitaplarından biridir. Yazın okuyabileceğiniz gerçekten rahat bir kitaptır. Şimdi bir sonraki kitabım birazcık biliyorsunuz şimdiye kadar hepsi Türk Edebiyatı, kısa kısa kitaplar. Kaç tane önermişiz? üç, altı tane önermişiz. Bir tane farklı bir kitap önereceğim. Çünkü bunların dışında da hani böyle ben e, bu yaz okurken birazcık daha böyle sanki kültürlenmek istiyorum. Ama sıkılmak da istemiyorum. Ama bazı şeyleri de başlamak istiyorum. Ama kendimi de yormak istemiyorum. Ama şöyle de ama da böyle de dediğiniz zaman bir alternatifiniz olsun istedim. Burada da benim yine bu yıl okudum ve gerçekten çok memnun kaldım. Felsefenin Kısa Tarihi kitabı. Ee, yaklaşık kaç tane? kırk tane falan bir filozofa yer veriyor. İlk baştan böyle Sokrates'ten, Platon'dan başlıyor. Günümüze kadar olan bütün tarihi kronolojik sırayla birlikte çok az çok az. dört beş sayfa, dört beş sayfa bütün filozoflara neredeyse yer veriyor. Ve şey değil yani. O yer verdiği şey teknik bilgiler değil. Böyle onun böyle gerçekten çok güzel bir kurguyla böyle oturup okuyabileceğiniz bir kurguyla anlatılmış. Hiç felsefe bilginiz yoksa dahil, ki benim öyle hiç hayatımda felsefe bilgim yok. Ee, okuyup anlayıp gerçekten çok beğendiğim bir kitap oldu bu Felsefenin Kısa Tarihi. Ee, özellikle bunu nasıl yapabilirsiniz biliyor musunuz? Plajdayken şimdi e, birinci bölümde işte Sokrates, birinci bölüme bir dakika bakacağım hemen. E, diyor ki soru soran adam Sokrates ve Platon. Mesela burada işte okuyup daha sonra onunla ilgili böyle Google'dan bir şeyler bakabilirsiniz ya da YouTube'dan. Sonra ikinci bölüme geliyorsunuz, Aristoteles, zaten çok birbirlerine bağlı e, filozoflar. Ondan sonra gerçekten onları da çok iyi anlatmış ya. Yani böyle çok böyle nasıl diyeyim size? Hep ben bu tabiri kullanırım, sakın yanlış anlamayın kendim için de. Aptala anlatır gibi anlatmış. Ben hep öyle derim yani. Yani böyle salağa anlatırmış gibi anlat bana derim. Ee, gerçekten burada da öyle böyle salağa anlatırmış gibi anlatmış. O yüzden çok akıcı, kolay ve herkesin anlayabileceği bir kitap. Bir tık böyle kalın olmuş olabilir ama dediğim gibi filozof filozof gidileceği için de çok sorun olacağını düşünmüyorum. Böyle ben öyle yapmıştım en azından. Yani böyle bir okudum bir filozofu, daha sonra Google'dan onunla ilgili bir şeyler baktım, YouTube'dan video izledim, sonra diğer filozofa. Böyle bütün tatil boyunca böyle en azından felsefeye böyle bir giriş yapmış olursunuz. Çok tatlı ve güzel bir zaman dilimi geçirmiş olursunuz kendi adınıza.
Peki bu kitap bir seri miydi? Yani
Ya böyle birbirine bağlı değiller ama Alfa Yayınları'nın böyle felsefe serisi var. Gerçekten çok tatlı bir seri. Ee, böyle felsefeye giriş, klasiklerle felsefe, A'dan Z'ye düşünmek gibi böyle felsefe okuma rehberi diye kitapları var. Onlar böyle e, felsefeye başlamak isteyenler için gerçekten güzel bir rehber olduğunu düşünüyorum. Ben kendi adıma dediğim gibi yani ben mühendislik mezunuyum, sayısal mezunuyum. Benim felsefeyle hiç yakından alakam yok. Bana hani şu birkaç yıl önce Sokrates kim deseniz tanımazdım yani. O kadar felsefeyle uzak bir insanım. Ee, benim anlayabileceğim bir şekilde olduğu için herkese de gönül rahatlığıyla önermek istedim. E, gayet hoş yani. Ben çok beğendim bunu. Zaten kırk altıncı baskıdaymış. Bayağı popüler bir kitap.
Yani bilmiyorum, ben sevdim. Bilm-, yani o konuda böyle rahat rahat okuyabileceğiniz, yazınızı güzel geçirebileceğinizi düşündüğüm bir kitap daha kendisi. Var mı sizin söylediğiniz bir şey?
Felsefe sorgulamak değil midir? Sen bir sayısalcı olarak felsefeden nasıl uzak olursun?
Ya
Tartışılır. Felsefe sana göre başka bir şeydir. Bana göre sorgulamaktır bence.
Ya tamam, sorgulamak tamam, sen çok mu sor-, yani çok mu sorgulayarak eğitim sistemimiz sorgulama üzerine mi? Yani onu tartışmak gerekiyor. Biz neyi sorguladık ki şimdiye kadar?
Benim hayatta sağ ve sol adımlarımı atarken bile sorgulamadığım bir şey yok.
Ya bir, ya maalesef sen o konuda biraz kötüsün de.
Maalesef ki.
<laughs> Gerçekten problemlisin de. Onun dışında eğitim sistemimiz bizim sorgulama üzerine değil ki. Düşünme üzerine de değil.
Tabii.
Verilerini al, sınavda yap üzerine. O yüzden e,
Ya ben bağcıklarımı bağlarken bile kendime özgü bir bağlama stiliyle sorgulayarak bağlayan bir adam.
ya ya işte ya keşke öyle olsa. Bize düşünmeyi öğretmiyorlar.
Hayır, şey için söylemiyorum.
Düşünülmüşü ezberlemeyi öğretiyorlar.
Yok yok, hani daha iyisini yapıyorum diye değil. Ben o takıntılı bir insanken zaten hani sorgulamamam imkansız benim için.
Evet, evet. Gerçekten kitap okuyan insan sorgular zaten ya. Yani bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Yani her kitap okuyan da hani muazzam bir insan değil ama yine de bir şeyleri e, öğrenmek yerine, ya bu şey lafı var ya, bana balık verme balık tutmayı öğret muhabbeti. O şekilde yani bize balık tutmayı kimse öğretmiyor. Habire önümüze hazır hazır veriliyor.
Ya bir yarım kilosunu alayım da yarım kilosunu ben tutayım. O da güzel aslında.
Ya o da güzel. En azından aç kalmazsın. Ama <laughs> şeyde ileriye de yatırım yapmış olursun. O mantık da güzel. E, yine de ya zor ya. Valla ben çok birkaç videomda siyasete giriyorum. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Son videomda zaten <laughs> yeterince sövdüm herkese.
Z kuşağına inanıyoruz.
Aynen. Yeterince herkesi linç ettim. O yüzden gerek yok artık. <laughs> Uzak duruyorum.
Yani çok güzel incecik kitaplar önerdin. Kendi adıma ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim asıl. Umarım e, siz de beğenmişsinizdir. Aralarından okuduklarınız varsa aşağı yorum olarak mutlaka bekliyorum. Onun dışında okumayı planladıklarınız varsa onları da belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Yine sevdiğiniz bir video olmuştur umarım. E, bu videomuzu da burada bitirelim. Okan Bey'in son söylemek istediği başka bir şey yoksa.
Ben görüşürüz dedikten sonra konuşacağım.
Niye? <laughs> Hep öyle yapıyorsun?
Yoksa konuyu dağıtıyorum.
Yok, hayır hayır. Hadi ne söyleyeceksen söyle, bak bitireceğim videoyu.
Ya böyle ince ince güzel kitaplar seçin. Tamam bak, ince kitap okumanın, böyle yormayan kitap okumanın keyfi bambaşka.
Evet. Tabii.
Ama ben mesela böyle e, dizi izliyoruz ya, böyle hayatımızda işte boş bir anımızda o ekrana gömülüp dizi izliyoruz falan. Mesela bu dizi okur gibi bazı kitaplar var. Ben mesela özellikle Ahmet Ümit'in bu tarz böyle polisiye, cinayet tarzı kitaplarını severek deniz kenarında ya da böyle gerçekten bir iş yapıyorum. Ara verdiğimde kitap okumaya döndüğümde onun sürükleyici hikayesine ara verip ya devamında ne olacak diye araştıran hikayeleri de çok seviyorum mesela. Ama tabii biraz kalın kalıyor.
Hı hı.
Ya bence onun da ayrı bir e, seven kitlesi olduğuna inanıyorum.
Hmm, anladım. Sen diyorsun ki yazın için tamam ince kitap önerdim de ben kalın kitap, dizi gibi akan böyle kalın akıcı kitaplar seviyorum diyorsun.
Ya tabii hani şey Anna Karenina belki bu benim söylediğim için çok çok fazladır.
Tabii tabii. Çok ağır kalır, evet.
Ama böyle ufak polisiye tarzı böyle hani mini dizi olur böyle mini dizi tadında ya da bir iki sezonluk dizi tadında da kitaplar var gerçekten.
Anladım. Evet evet.
Böyle hikayenin sürükleyiciliği karakterler.
O zaman aşağı yorum olarak bırakın. Bir de Saime yaz için kalın kitap önerisi istiyoruz. Böyle dizi gibi akıcı, polisiye, gerilim, aşk, kurgu bu tarz kitaplar izliyoruz da istiyoruz derseniz aşağı yorum olarak bırakırsanız mutlaka e, videonuz yani mutlaka onun da videosunu çekmiş olacağım. E, kendinize çok iyi bakın o zaman. Kusura bakmayın küçük bir bölümde ama hemen e, videomuzu bitirelim istiyorum. Çünkü artık yavaş yavaş kafeyi açmamız gerekiyor. E, bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya bir güneş yaz, sahil, plaj, o tarz bir emoji, manzara olur böyle ne şemsiye, şezlong, o tarz böyle yaz emojileri bırakırsa mutlaka yorumlarına geri dönmüş olacağım.
Manzara.
Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.